Evet gençler, bu videoda kalp ritminin kontrolünden bahsedeceğiz. Kalbin ritmik çalışmasından bahsedeceğiz. Bakın geçen videoda neyden bahsetmiştik? Geçen videomuzda kalp döngüsünde. Kalp döngüsü neydi? Kasılma ve gevşemenin birbirini izlemesiydi. İlk önce kulakçıklar kasılıyordu. Kulakçıkların kasılması da kan karınca, sonra karıncıklar kasılınca da kan e, akciğerlere ve vücuda dağılıyordu. Kulakçık ve karıncıkların aynı anda gevşek olduğu evre kalbin dinlenme evresi yaklaşık sıfır virgül kırk saniye sürüyordu. Tekrar söylüyorum. Kulakçık ve karıncıklar aynı anda kasılmaz ama kulakçıkla karıncıklar aynı anda gevşer. Gevşediği aynı anda gevşek olduğu evre kasın dinlenme evresidir. Bunu önemsiyorum. Yani sorulursa böyle bir soru sorulabilir. Şimdi kalp ritminin kontrolüne gelelim. Bak, kalp ritminin kontrolü. Şimdi kalp kası iskelet kasından farklı olarak sinir sisteminde uyarı almadan, bak bu önemli, sinir sisteminden uyarı almadan aksiyon potansiyelini başlatabilir. Ritmik ve devamlı kasılıp gevşeyebilir. Yani kalp otomatik olarak kendi aksiyon potansiyelini oluşturarak kasılmasını devam ettiriyor ki böyle olmazsa zaten yaşam pompa durur. Yani birinin dürterek çalıştırması kalbi gerek, gerekmez. Yani kalp kendi kendine çalışma aksiyon potansiyeli ritmini oluşturur. Kalp kasında bunu sağlayan yapı üst ana toplar damarın kalbe girdiği yerin yakında bulunan sinoatrial düğümdür. Birazdan yerini bahsedeceğim. Yani sol tarafta yer alan, sol üst ana toplar damar, yani kalbin sol tarafında yer alan bir düğüm var. Yani bu sinirsel iletimin gerçekleştiği, sinirlerin oluşturduğu yapı bir düğüm şeklinde. Ve buna sinoatrial düğüm diyoruz. Ve sinoatrial düğüm kalbin aksiyon potansiyelini başlatıyor. Ritmik olarak devamlı kasılıp gevşemesini sağlıyor. Bu önemli. Sinoatrial düğüm olarak adlanan hücre grubu da sinoatrial düğüm kalp kasının kasılma hız ve zamanını belirler. Bu hücrenin oluşturduğu aksiyon potansiyeli komşu hücrelere kasılması için uyarır. Şimdi burada sinoatrial düğümden atrioventriküler düğüme, işte His demetten Purkinje liflerine geçiş dediğimiz şey, olaydan, mekanizmadan bahsedeceğim. Birazdan bunlar tek tek oturacak. Şimdi bakın sinoatrial düğüm dediğimiz düğüm şu. Şu kısım. Gördünüz mü? Şu yeşil, şimdi kırmızıya boyadım. Bu neymiş? Sinoatrial düğümmüş. Tekrar şurayı sileyim. Yani olayı görün. Tamam mı gençler? Burayı da mavi yapayım. Şu kısım sinoatrial düğümmüş. Yani kalbin ritmik kontrolünü sağlıyor. Ve buradaki düğümdeki bakın elektriksel ileti kulakçıklara gidiyor. Bakın şunlar kulakçıklara iletildi. Kulakçıklara. Kulakçıklar, kulakçıklara iletim geldi. İletim gelir ve kulakçıklar kulakçıklar ne yapar? Kasılır değil mi? Daha sonra kulakçıkların kasılmasından sonra bakın atrioventriküler düğüm. Atrioventriküler düğüm. İleti kulakçıkların kasılması atrioventriküler düğüme geldi.
Bakın atrioventriküler düğüm, atrioventriküler düğümden sonra his demetleri, bakın his demetleri kulakçıklarla karıncıkların başlangıç kısmı. His demetlerinden sonra da karıncıkların kasılması için ne? Purkinje lifleri. Yani bu aslında ne yapıyor? Karıncıkların kasılmasını sağlar. Şimdi biz kalp döngüsünde bundan önceki videoda ne dedik? Önce kulakçık kasıldı, sonra karıncık, sonra her ikisi gevşedi. Bakın sinoatrial düğüm uyartıyı aldı. Nereye gönderdi? Sırası önemli bakın. Şöyle yapabilirsiniz. Sav şeklinde kodlayabilirsiniz. Sallallahu aleyhi ve sellem şeklinde kodlayabilirsiniz. Artık o size bir kalmış bir şey. Tamam mı? O halde e, selamun aleyküm ve aleyküm selam şeklinde kodlayan var. Artık nasıl kodlarsan. Önce sinoatrial düğüme ileti yani e, aksiyon potansiyeli oluşturdu. Bu potansiyel nereye geçti? Bakın kulakçıklara geçti. Kulakçıklardan nereye geçti? Atrioventriküler düğüme. Atrioventriküler düğümden nereye geçti? His demetlerine. His demetlerinden nereye geçti? Purkinje, Purkinje liflerine. Burada bileceğiniz şu sıralama. Bakın şu önemli. Buradan soru gelirse buradan gelir. Tekrar söylüyorum. Kalp kendi kendine oto, otomatik olarak kasılmasını sağlar. Kasılıp gevşemesini sinoatrial düğüm sayesinde gerçekleştirir. Ama şu demek değildir ki biz sadece sinoatrial düğümü e, kalbin kendi kendine kasılıp gevşemesi bu şekilde sağlanıyor şeklinde düşünün. Ancak burayı uyaran hormonlar, burayı uyaran sempatik ve parasempatik sinirler sayesinde kalbin hızı diğer sinirlerle de bağlantılı olarak hızlanır ya da azalır. Bu sinoatrial düğüm ise kalbin otoritmik çalışmasını yani sürekli çalışmasını sağlar. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Sinoatrial düğümden kulakçıklara, kulakçıklarda atrioventriküler düğüme, atrioventriküler düğümden his demetlerine, his demetlerinde Purkinje lifleri. Purkinje lifleri bakın karıncıkların duvarlarında miyokard tabakasında bakın böylece yayılmış ve bu, bu şekilde Purkinje lifleri nereye kasıyor? Karıncıkların kasılmasını sağlıyor. Tamam mı? Kasılmasını sağlar. Atrioventriküler düğüm bakın sinoatrial düğüm ne yaptı? Kulakçıkları kastı. Olay bundan ibaret. Yani elektriksel uyartı, yani şurada elektriksel uyartı, elektriksel uyartılar bu şekilde bu yolu izler. İşte biz buna ne diyoruz? Kalbin ritminin kontrolü, kalbin elektriksel çalışması. Tamam. Bunu bu şekilde bilmeniz yeterli. Bu videoyu da burada bitireceğim. Uzun tutmayacağım. Diğer videoda da farklı bir